Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugün sizlerle oyun, PC ve laptoplarına göz atacağız. Yeni bir vlog videosu. Yeni yeni söylediğim gibi vlog videolarına ağırlık vermeye başladım. Kanalımda oyun videoları da var. Onları da göz atabilirsiniz. Aynı zamanda Twitch'ten de canlı yayın yapıyorum. Twitch'ten bana gelen istek üzerine arkadaşlar oyun, PC ve laptoplarını çekmeye karar verdim. Abi çeker misin? Abi fiyatlara bir bakar mıyız? Diye yorumlar gelmişti. Evet, fazla sizi bekletmeyelim arkadaşlar. Hemen içeri geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda içerideyim. Hemen laptoplarla başlayalım. Fiyatlara bakalım hemen. Evet arkadaşlar, ilk laptopumuz Acer marka. Nitro 5 serisinden geliyor arkadaşlar bu laptop. Takip edenler bilirler. Acer'ın Nitro 5 serisi. Gördüğünüz gibi üzerindeki grafik kartı Nvidia GTX 1650 GeForce'un grafik kartı var üzerinde. Gördüğünüz gibi. Ana işlemci de arkadaşlar 9. nesil i5 Core Intel işlemci. Ayrıca 8 GB'da DDR RAM var üzerinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve 512 GB'da hard disk'te geliyor. Alet bu. Diğer bir laptopa geçiyoruz. Asus'un laptopu arkadaşlar. Asus TUF serisi. Evet, gördüğünüz gibi detaylar burada. Üzerinde GTX 1650 ekran kartı var GeForce'un. Ayrıca işlemcisi AMD Ryzen 5. Üzerinde 8 GB RAM var. 512 GB SSD ile birlikte geliyor arkadaşlar. Fiyatı da 860 dolar. Yine bir Acer marka laptopumuz var arkadaşlar. Nitro 5 serisi. Yalnız bunun ekran grafik kartıyla anakartının özellikleri biraz yukarıda. Şöyle detaylara bakalım hemen. Evet, grafik kartı GTX 1650 Ti bundaki. 16 GB RAM'i var arkadaşlar. 512 GB da SSD kartla geliyor. Gördüğünüz gibi alet bu. Ekran hızı da arkadaşlar 120 gördüğünüz gibi. Fiyatı 960 dolar. Evet, sıradaki laptop arkadaşlar HP'nin laptopu.
Üzerinde yine GeForce GTX ekran kartı var. Ve ayrıca 10. nesil Core i5 ana işlemci bulunuyor arkadaşlar. 8 GB DDR RAM ve ayrıca 512 GB SSD kartla geliyor arkadaşlar. Fiyatı da gördüğünüz gibi 930 dolar. Ve yine bir Acer Nitro serisi arkadaşlar. Bunun üzerinde Core i7 işlemci var arkadaşlar. Ekran refresh rate hızı da 144 gördüğünüz gibi. Fiyatına ve diğer özelliklerine de göz atalım. Fiyatı 1159 dolar. Grafik kartı arkadaşlar RTX 2060 gördüğünüz gibi. Ayrıca 16 GB DDR RAM var ve 512 GB da SSD kartla geliyor. Evet, bundan sonra da sıra geldi benim favori bilgisayarıma, favori laptopuma. Acer'ın Predator 300 serisi. Gördüğünüz gibi. Üzerinde 10. nesil i7 Core işlemci var. RTX kart var. Hemen fiyatına da göz atalım. Fiyatı 1759 dolar. RTX 2070 grafik kartı, 32 GB DDR RAM ve 1 TB SSD kartla geliyor arkadaşlar. Alet son derece donanımlı gördüğünüz gibi. Diğer bir laptopumuz da MSI'nin laptopu. Yine üzerinde RTX kart var. Şöyle Cooler Boost 5 demişler arkadaşlar. Farklı özellikleri var. Core i7 10. nesil işlemci. RTX 2070 var arkadaşlar bunda. Ve ekran çözünürlüğü de, yani ekran boyutu da 17.3 inç. Ayrıca 512 GB SSD kart ve bunun yanında da 1 TB hard disk de geliyor arkadaşlar. Ve fiyatı da 1459 dolar. Evet arkadaşlar, şu anda kasaların bölümündeyiz. Yani PC'lere göz atacağız ama çok fazla burada alternatif yok. Birkaç tane alternatif kalmış. Diğerleri web sitelerinde herhalde satılıyor. Onlara da hızlıca bir göz atalım. Acer'ın iki tane kasası kalmış arkadaşlar. Predator yine 3000 serisi. Dediğim gibi fazla PC seçeneğimiz yok arkadaşlar. Bunun fiyatını hızlıca bir göz atalım. Fiyatı 1499 dolar. Üzerinde Core i7, yani Core i7 işlemci. 512 GB hard disk ve 16 GB RAM var. Ekran kartı arkadaşlar RTX 2060 Super. Ekran kartı fena değilmiş. İşlemcisi de yanılmıyorsam 10. nesil işlemci olması lazım.
Yine Acer'ın kasası arkadaşlar. Bu Predator'ın bir düşüğü. Bundaki işlemci Core i5, 512 GB SSD, 12 GB da RAM var arkadaşlar bunda. Ekran kartı GTX 1660 Super. Evet, bunun özellikleri biraz daha düşük. Fiyatı da 1000 dolar. Biraz bütçeye uygun ama fazla özelliği iyi değil arkadaşlar. Evet, laptoplarımız ve PC'lerimize göz attık. Arkadaşlar şimdi bundan sonra klavye, mouse ve kulaklıklara göz atacağız. Hızlıca kulaklıklara geçelim arkadaşlar. Xbox'ın kulaklığı 14.99. Hemen burada Logitech var. Logitech 2 49.88'e düşmüş. 79'dan 49'a düşmüş gördüğünüz gibi. Hemen yanında Recon Shark 49.88 ve hemen yanında Turtle Beach. Bu da arkadaşlar 39.99'dan 24.88'e düşmüş. Kulaklarımız bunlar arkadaşlar. Şimdi mouse ve klavyeye de göz atalım. Evet, hemen burada arkadaşlar Razer marka klavye, mouse ve kulakları görüyorsunuz. Hemen şuradan bir tane mouse'a bakalım. Evet. Razer Naga Trinity 99 dolar arkadaşlar. Hemen klavyesine de göz atalım. Bu da 59 dolar. Gördüğünüz gibi. Güzel bir klavye. Evet, şu andaki reyonumuz da Logitech'in olduğu bir yer olan arkadaşlar. Logitech'in kulaklığı, klavyesi ve mouse'u. Gördüğünüz gibi. G413 klavye, G502 mouse arkadaşlar. G502'nin fiyatı 49 dolar. G403'ün fiyatı da 59 dolar arkadaşlar. Ve son olarak da Logitech'in klavyesi G213 fiyatı bakalım arkadaşlar ne kadarmış fiyatı? 69.88. Evet. Fiyatı da böyle. Evet, göstereceklerim şimdilik bu kadar. Elimden geldiğince arkadaşlar sizlere tanıtmaya çalıştım ürünleri. Videonun sonuna geldik. Kapanış yapıyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince fiyatları çekmeye çalıştım. Çok fazla detaya giremedim arkadaşlar çünkü çekim yapmaya genelde izin vermiyorlar. O yüzden fazla görüntü alamadım. Elimden geldiğince almaya çalıştım. Umarım sizi tatmin etmiştir. PC'lerde fazla seçenek yoktu arkadaşlar. İki tane PC seçeneğimiz vardı. Ama laptoplar 7-8 tane güzel laptop vardı gördüğünüz gibi. Aynı zamanda ben de aralarından bir tanesini beğendim. Yalnız şu anda mağazada yoktu. Onu online sipariş vereceğim. Birkaç gün sonra gelecek. Onun da kutu açılımını birlikte yaparız. İnceleriz birlikte. Hangi laptop olduğu bende kalsın, sürpriz olsun. Güzel bir laptop beğendim. Tam böyle orta seviye oyuncu laptopu. Hatta orta seviyenin biraz daha bir tık üstü. Bakalım onun da kutu açılımını birlikte yaparız. Evet, şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Beğenme butonuna basmayı unutmayın. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.